Hadi bakalım, kolay gelsin.
Bir acayip zor yemek. Salak saçma hareketler yapma, arkamızda insanlar var. Yemek yiyor, bir şey yapıyor.
Ya afiyet olsun, ben onlara karışıyor muyum yemeklerine? Gidip masalarına vurup yemeklerin üstüne pat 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 vuruyor muyum? Vurmuyorum. Öyle bir şey yapsam dediler ki deli.
Pompik pompik vuruyor musun?
<laughs> Bir şey pompik pompik mi?
Hı, pompik pompik. Sen bir podcast'inde pompik pompik demişsin. Pompiş pompiş.
Pompik dedim. Evet, pompiş pompiş demişim.
Öyle demişsin.
Olay yarattı.
Olay yaratmış.
Aynen.
İnsanlar evren pompiş pompiş dedi falan diyorlar.
Ben belki seks hayatımı öyle pompiş pompiş yapıyorum.
Ya terbiyesiz terbiyesiz konuşma.
Niye abi, seks ne zamandan beri terbiyesiz?
Hiçbirimiz sevişmiyoruz. Evet, yine bu bölümde saatimin kayışı açık. O C D'si olanlara <laughs> hareket kötü oldu, özür dilerim.
Oğlum ben hiç fark etmemiştim onu.
Öyle bir şey yapmak istememiştim.
Şeyi kopuk değil mi onun?
Ben de ben de bunun koptuğunu aşağıdaki yorumlardan anladım ve yapacak bir şey yok.
Aynen. Çıkar o zaman saatini de insanları üzme.
Hayır abi, bakın.
Kanada Geyiklerinin bir bölümünden daha herkese merhaba. Ben Evren Başer, bu da Eray Güler.
Merhaba. Ben Erdem Güler.
Biz bu kanalın yürütücüleriyiz üç yıldır.
Yürütücüleri.
<laughs> Geçen hafta tembellik yapmadık, video koyamadık. Çünkü çok işimiz vardı. Bir hafta boyunca şehir dışındaydık. Video çeksek bile bilgisayar başına gidip edit yapma, kurgulama şansımız olmadı.
Yapamadık.
Montreal'deydik son üç dört gündür. Orada çekimler vardı.
Yapacak.
Orada video da çektik ayrıca. İlerleyen günlerde Kanada Geyiklerinde o videoyu da izleyeceksiniz.
Çok yakında. Evet.
Çok güzel özel bir hikayeyi paylaşacağız sizinle belgesel tarzında neredeyse.
Mis. Kanada Geyikleri Instagram hesabımızdan sizlere sorduk. Dedik ki sizce Kanada'ya gelen Türklerin yaptığı en büyük yanlışlıklar neler? Instagram'dan birçok yorum geldi. Bugün de o yorumları değerlendireceğiz. Sizlerle birlikte paylaşacağız. Ama önce
Harika, süper, mükemmel Google Pixel dört telefonumda yorumları açtım. Bu videonun sponsoru olmayan Google Pixel dörtün de Allah belasını <laughs> vermesin. Evet, Realist yazar demiş ki, nacizane görüşüm şu. Ya Türklerden başka kimseyle görüşmeme ya da tam tersi Türkçe duyunca burun kıvırmaları, sanırım ortasını bulamamaları. Yabancı arkadaşım var diye Türk'ün Türk'ten başka dosttur... Yabancı arkadaşım var diye Türk'ün Türk'ten başka dosttur... <laughs> Dosttur, dosttur, dost.
dostum.
Yabancı arkadaşım var diye Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyen insanlar, ay burası da Türk dolu diyen insanlara karşı. Bir de bunlardan birinin tarafını seçmenizi istemeleri. Neyse, anlatabildim umarım demiş realist yazar. Sevgilerini de göndermiş.
Evet, bu konuda ya çok güzel, muhteşem bir tespit bence. Sonuna kadar hepsine gönülden katılıyorum. O, o bir şey var ya, hani önce ilk gelen Türklerin şeyi oluyor. Bir grup Türk diyor ki ya ben Türklerle görüşmeyeceğim, ben buraya geldim Kanadalılarla takılacağım falan filan, böyle bir, bir cool'u.
Tam olarak bu ses tonuyla mı söylüyor?
Aynen, bir cool oynamaya çalışıyorlar.
<laughs>
Hani diyor ki ya ben zaten Türklerle çok fazla görüşmüyorum hani ya falan, böyle o moddalar. Ondan sonra bakıyorsun bir ay sonra ya iki tane de Türk arkadaş bulsam ne kadar güzel olur falan, böyle rakı muhabbetini özledim ya işte Türk yemeklerini özledim falan diye geri dönen insanlar var.
İki Cem Yılmaz espri yapıp anlamayınca tabii kalıyor yani hani öyle.
Aynen öyle.
Çünkü kültürümüz, espri kültürümüz onunla bir beslenmiş. Bazen espri yaparken şey yapamıyorsun. Ama tabii bunu şimdi genel olarak söylüyoruz ama Gelip çok iyi adapte olup çatır çutur İngilizce esprilerini yapıp bundan da hiç gocunmayan insanlar da var.
Hı hı.
Bu bir gerçek.
E evet ama Türkler gerçekten o konuda ikiye ayrılmışlar ya. Bazıları ya ben hiç Türklerle görüşmek istemiyorum diyor. Özellikle belirli noktalarda bir, belirli bir yere gelebilmiş, işte başarılı Türkler bazı Türklerden kaçmaya başlıyor. Benim gözlemlediğim o ya, kesin benden bir şey isteyecek, kesin benden bir yardım isteyecek diye böyle hani Türk komünitesine çok fazla girmemeye çalışıyor.
Hı hı.
Ben zaten buraya geldim, dişimle tırnağımla bir sürü, bir sürü iş yaptım. Şimdi yeni gelen Türkler benden bir şey isteyecek diye böyle biraz uzak kalıyorlar. Ee, bazıları da geliyor ve Türk kalıyor. Yani yemişim Kanada'sını diyor.
Evet. Bununla alakalı birçok yorum var zaten.
Hani
Onları da okuyacağız yani.
evet.
Acayip. Çoğu insanın hata olarak gördüğü şeylerden biri bu aslında.
Evet.
Mesela Dilara ilk yorum yazan doksan altı Dilara demiş ki Türklerin arkadaş çevresinin sadece Türk olması ve bu yüzden İngilizceyi doğru düzgün öğrenememeleri, kısacası burada küçük Türkiye kurmaları bence en büyük yanlışları demiş.
Evet. Bak buna da katılıyorum. Belirli bir kesim Türkler de sadece Türk hayatı yaşıyor. Bence o da yanlış.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela hani bizim burada bir mahallemiz de yok. Hani Almanya'da Türklerin mahallesi var. O ortama girip hiç Almanca öğrenmeden hayatlarını yaşayanlar var ama burada bir Türk mahallesi yok.
Hı hı.
Hani Çinliler gidiyor mesela Chinatown'da, hiç oradan çıkmadan hayatlarını Çin tabelalı dükkanlarda bile yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Burada mahallemiz yokken bu ortamı kurup bunu devam ettirebilmek de enteresan. Bu arada ben konuşuyorum ama hani bunu ben de yaşayanlardan biriyimdir.
Evet.
Hani dört yıldır buradayım ama çok büyük bir Kanadalı ortamım yok. Çünkü Kanada geyiklerinin de olmasıyla, Eray'ın da burada olmasıyla geldiğim andan itibaren bir Türk ortamının içine girdim. Bu da benim yaptığım en büyük hatalardan biri. Buradaki yorumlardan, yorumlara da katılıyorum.
Evet.
Bunu da hata olarak da söylüyorum yani.
Ya b- aslında hatadan ziyade bu biraz da şey böyle güvende hissetme isteği. Çünkü Türkçe çok daha iyi anlaşabiliyorsun. Türkçe kendini daha iyi ifade ediyorsun. E, bildiğin bir kültür. O yüzden buranın güzel yanlarını yaşayıp aynı zamanda da o Türklüğü tutmaya çalışıyor bazı insanlar.
Hı hı.
O yüzden bir de senin ya kariyerin de çok Türkçe odaklı olduğu için yani biraz kendine kredi ver yani öyle.
Evet.
Üzme, üzme kendini.
Evet. Yok, restoranda çalışırken o şeyin içinden tabii ki belli bir zaman sonra çıkıyorsun.
Evet.
Hatta hani espri kültürüm değişti. Şimdi Türk kültüründen gelen espri yapamıyorum ama daha çok mimiklere yayılı ve İngilizceyi kıvırmak <laughs> suretiyle, bazı yerlerini çekiştirmek suretiyle espri yapmayı öğrenmiştim.
Evet. Hı hı.
O da şey, bu kalemun gibi oluyorsun belli bir zaman.
Evet, bir süre sonra bir süre sonra şeyi anlıyorsun bir süre.
Olmak lazım yani.
İşte Türkçe espri yapayım. Yapıyorsun, deniyorsun falan, sana çok komik geliyor. Onlar hiçbir şey anlamıyor, hiç kimse gülmüyor falan.
Bakıyorlar.
Sonra onlar nasıl espri yapıyor onu görmeye başlıyorsun. Sonra bir süre sonra işte sarkastik esprilere falan dönmeye başlıyor insanlar.
Hı hı.
Buranın dilindeki esprilere dönüyor yani yavaş yavaş.
Defne demiş ki her şeyi Türkiye ile kıyaslıyor olmaları en büyük yanlışları. İyi veya kötü hiçbir şekilde kıyaslama olmamalı. Yeni bir ülke, yeni bir hayat demiş. Bu doğru bir tespit ama dediğin gibi çok zor bir şey.
Çok zor ya. Çok zor yani.
Yani bir şeyi kıya- insanın bence <laughs> genetiğine yayılmış bir şey. Kıyaslama huyu. Herkesi her şeyle. Bak aslında şöyle bir şey var.
Bizim kültürümüz kıyaslama üzerine kurulmuş. Evet, küçük değil mi?
Küçüklükten evet. Bak komşunun oğlu, bak komşunun çocuğu şunu yaptı, bak komşunun kızı bunu okudu.
Oğlu. Sen o sen böyle büyü büyü kıyasla kıyasla işte o iş hayatına geliyorsun. İş arkadaşın olan Opel arabası var. Benimki neden Nissan Micra <laughs> falan diye.
O Opel'i de duymayalı bayağı olmuş.
İşte burada Opel yok çünkü.
Opel. Burada Opel yok.
Opel markası yok.
Böyle bir açık bulduk. Oha, Opel'i buraya getirelim falan diye.
Evet. Burada hiç Fransız arabası da yok yani.
Ee, kıyaslama ama yapmamak mümkün değil ya. Yapıyorsun yani. Hani yapmamaya çalışsan da ne bileyim bir yanın diyor ki ya Türkiye'de bu daha iyiydi ya da Kanada'da bu çok daha iyi.
Ya
Yapılıyor yani ama yapmamak gerekiyor. Bilemedim.
şöyle, yani ben bunun olumlu yönünden bakmaya çalışıyorum. Kıyaslama yapmak istediğimde Türkiye ile Kanada arasında diyorum ki ya Kanada'da bunlar bunlar çok güzel. Keşke benim ülkemde de olsun, Türkiye'de de olsun yani.
Hı hı.
Hani kıyaslamayı oradan yapıyorsun. İşte bilmiyorum, bir adalet olayı, bir dava bir şey oluyor mesela. Burada yapılan davranışla Türkiye'deki yapılan davranış farklı olunca kıyaslıyorsun. Diyorsun ki ya neden benim ülkemde de böyle olmasın?
Hı hı.
Biraz da bu hani kıyaslamanın da belki de dereceleri ve şey var. Ne amaçla yapıldığı var hani.
Evet.
Bilmiyorum, hani sadece kötülemek amaçlı kıyaslama yapmak var mesela. O işin başka bir yönü.
Hı. Ya kıyaslama biraz gözleme dayalı. İki tarafı da gözlem yaptığın anlamına geliyor iki tarafta da. O yüzden çok da yanlış bir şey değil gibi bazı noktalarda belki de.
Hı. Bilmiyorum ama tabii bunu hata olarak görmeleri de şaşırtıcı değil.
Evet.
Aygül demiş ki sadece Kanada açısından konuşmuyorum. Birçok ülke gezip gördüm. Genel olarak fikrimi söylemek gerekirse yaşadığı yere adapte konusunda sıkıntılar var. Oradaki yabancı insanların yaptığı davranışlarla bizimkilerin yapmış oldukları davranışlar arasında resmen uçurum var. Bu da kendini kapatmadan geçiyor. Sosyalleşmeye karşı gibiler. Ayrıca sanki ikiye ayrılmış gibiler. Bir grup tamamen liberal, bir grup tamamen muhafazakar. Tam ortasını bulamıyorlar. Liberal bir grupla muhafazakarlar ortasını bulamıyor demek istemiş sanırım.
Hı.
Çok söyleyecek cümle vardı, neyse. Kısacası adapte olmak, davranışsal sorunlar. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Buralara geldiklerinde kendilerini acındıranlara da hiç tahammülüm kalmadı. Resmen gidip görmeyenlere yuttursunlar. Bir de burada yaşamalarına rağmen oy kullanmaları. Oh, üçümü de <laughs> içimi seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın demiş Aygül Yiğitcan. Bayağı içini dökmüş.
Ay, Aygül rahatlamış. Hadi bakalım.
Bu oy kullanma konusunu daha önce konuşmuştuk aslında. Ben bu okuduğum şeyde buna dikkat ettim. Hani burada yaşayıp Türkiye'nin iç sistemine karışmak bizim hakkımız mı değil mi? Bu ayrı bir tartışma konusu bence.
Evet. Bence de. Ben ne düşünüyorsun?
Yani.
Tek bir cümle.
Ya açıkçası burada artık ilk geldiğim sene karışmam gerekiyormuş gibi hissediyordum. Çünkü hani şu an artık P R'ı olan ve vatandaşlığa giden biriyim. Sen de bir Kanada vatandaşısın. Sonuçta iki vatandaşlığın var. Bir yandan diyorsun ki iki vatandaşlığım. Hani bir vatandaşım olarak yıllarca büyüdüğüm ülkenin yönetiminde söz hakkına sahip olmam gerekiyor. Ama bir yandan da diyorsun ki orada yaşamıyorum ki benim söz söylemeye ne hakkım var? Yani kesin dönüş yapacaksam evet, ama artık burada yaşayacaksam buranın yönetiminde söz hakkına daha çok sahip olmam daha mantıklıymış gibi.
Aynen. Mantıklı, evet. Ben de böyle düşünüyorum.
Bilmiyorum.
Evet.
Yani bu bir tartışma konusu tabii. Hani tartışalım efendim.
Tartışalım efendim. Tartışalım. Tartışmadan geliştiremeyiz kendimizi.
Evet.
Anladın mı? Boş, boşu boşuna tartışma çıkartıyorum burada.
Abi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? A- aşağı lütfen yorum yazar mısınız? Bu konuyu ben de merak ediyorum. İnsanlar ne düşünüyor? Karaboğa Erdal demiş ki, bu soyadsa bayağı iddialı bir soyad.
Karaboğa.
Karaboğa Erdal Karaboğa. İki grup var. Biri on yıllar önce Anadolu'nun zor koşullarından kaçıp gelmiş işçi neslinin sorunu. Bunların gurbet psikolojisinden çıkamamış olmaları ve tüm planlarını geri dönecekleri güne göre şekillendirmeleri kendileri adına en büyük sorun demiş. Diğer grupsa yakın zamanda gelen liberal genç kesim. Bu kesim aile varlığının sağladığı konfor alanından kopan, kendi başlarına çabalamaya başlayan, çalışma şartlarının ağır olmasından dem vuran ve buradaki varoluşlarını sorgularken sistemdeki bazı eksiklikleri didiklemeleri dolayısıyla kendilerini negatif koşullayarak buradaki koşulları kendilerine daha da zorlaştırmaları. Wow! Bu bu silsile ilerlemelerini yavaşlatsa da ilk nesilden daha rahat adapte olacakları kesin demiş.
Kitap yazmış arkadaş.
Çok genel, acayip bir aslında özet yapmış durumla alakalı.
Bence noktayı nokta atışı yapmış.
<laughs> Yapıştırmış.
on ikiden vurmuş yani.
Kapatsak mı videoyu? Bu, bu dakikadan sonra konuşmamıza gerek yok.
Katılıyor. Evet, doğru söylemiş. Bu bölümün sonuna hoş geldiniz.
Bu sorun Karaboğa Erdal'a da teşekkür ediyoruz. Yani <laughs> kullanıcı adına göre okuyorum.
Bravo. Aynen.
Evet, gerçekten güzel bir tespit ve hani seçtiği cümleler ve kelimeler de durumun adeta özeti olmuş.
Evet ama hani önceden gelenlere de ben çok yüklenmek istemiyorum. O dönemin şartlarıyla bu dönemin şartları hiç eşit değil. O yüzden de böyle bir arada uçurum olabiliyor.
Hı hı.
Bence gayet normal bir şey. Hani yargılamak istemiyorum. Çok uzun zaman önce gelip Türkiye'ye döneceği günü planlayarak yaşayanları da belki o dönemin doğrusu da o şekilde yaşamaktı.
Hı hı.
Belki de o insanlar yani Türkiye'de yaşayıp, burada yaşayıp, burada birikimini yapıp Türkiye'de daha rahat bir emeklilik hayatını düşünen insanlardı.
Yani.
O dönemin doğrusu da o olabilir.
Belki de yani bir şey, hani bunu gerçekten onlarla konuşarak anlamak biraz daha mümkün.
Hı hı.
Şimdi empati kurmak biraz daha zor geliyor biz yaşamadığımız için bu dönemi. Ama kendimizden örnek verirse bizim hakkımızda o liberal genç kesimden bahsedip biz onun sancılarını, zorluklarını çektik.
Hı hı. Evet.
Yani
Muhtemelen eğer bizim çoluğumuz çocuğumuz olursa sefasını onlar sürecek.
büyük ihtimalle öyle olacak yani.
Aynen öyle olacak. Bak mesela şurada şu an tam kameranın arkasında dokuz kişilik bir çocuk grubu var.
Genç grubu var, evet çocuk.
Genç grubu var. Ee, bu grup yani a- aynen öyle.
Sefa yapıyorlarmış gibi oldu arkada.
Yani hepsi farklı renkte ve ulustan insanlarmış gibi görüyorum şu an.
Hı hı.
Ve şey yani hani muhtemelen onun annesi babası burada çileyi çekti.
Evet.
Tam adapte olamadı. Keşke çekebilsem kamerayı da şu an onlara da bakıp konuşmak istemiyorum.
Belki buraya hani çağırsak konuşsak çocuklarla bu söylediklerimin de hiçbir biri onlar için anlamlı gelmeyecek.
Anlamayacak, evet.
Yani sadece Kanada gerçekleriyle büyümüşler. Müve yetmiş iki demiş ki hem Kanada hem Amerika'da yaşamış biri olarak gözüme çok çarpan iki şey var. Bir, eyalet sistemi. Türkiye'deki sistemden dolayı Türkler gittikleri yerin tüm Kanada'yı veya A B D'yi tes- temsil ettiğini sanıyor.
Bir yerde iyi ya da kötü bir tecrübesi olduysa tüm Kanada'ya genelliyor. Kuzey Amerika'da her eyalet bir devlettir. Kendi kanunları, prosedürleri vardır. Örneğin Saskatchewan'da araba videosu çekip Kanada'da araba fiyatları diye bir şey çok abest. Ya da bir eyalete gidip iş bulamayıp Kanada'da iş bulmak zor demek. Bu da çok güzel bir yorum ve hani bazen biz de bu hataya düşüyor olabiliriz.
Evet.
Ama çoğu videomuzda zaten bunun Ontario'da yaşadığımızı ve Ontario'nun kurallarını içerdiğini söylemeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bazen gözden kaçırıyoruz ve Kanada genellemesi gibi oluyor. Ama dediği gibi hem Amerika'da hem Kanada'da eyalet sistemi var ve kurallar ve yaşam şartları birbirine göre değişiklik gösteriyor.
Doğru doğru. Ya ben onu işte Amerika nasıl diyenlere ben genelde öyle bir cevap veriyorum Amerika'da yaşadığım dönemde. Ben Kuzey Dakota'da yaşadım. Kuzey Dakota kışın ortasında cehennemi yaşadığınız bir yer diyorum. Ama onun dışında tabii Kaliforniya'ya gittiğinde hayat çok daha farklı. Ne bileyim işte New York'a gittiğinde hayat çok daha farklı. Genelleme yapmak yanlış. Ee, ama bu aslında Türkiye için de geçerli. Yani İzmir'e gittiğindeki gördüğün manzarayla başka bir şehre gittiğinde gördüğün manzara, deneyimin tamamen birbirinden farklı.
Hı hı.
Sadece Kanada, Kuzey Amerika için değil. Bence ülkelerin kendi içerisinde bile çok büyük kopukluklar oluyor.
Evet. Şununla ilgili bir örnek verelim hemen mesela. İstanbul'da yaşayan bir Amerikalı vlogger YouTube videoları çekiyor ve İstanbul hayatını anlatıyor ama do- dolaylı olarak Türkiye'de yaşadığı için bunun başlığını Türkiye koyuyor.
Evet. Aynen.
Şimdi bunu izleyen başka bir Amerikalı örneğin doğuda bir yere gitti.
Hı hı.
Bambaşka bir kültür, bambaşka bir yapıyla karşılaştı.
Evet.
Bunun gibi bir şey aslında biraz da.
Ama genelleme yapmak yanlış mı? Yanlış. Ama bir fikir veriyor mu?
O
En azından bir fikir veriyor.
bu Kanada ile ilgili en büyük yanlışı doğuran şey ne? Bu bir İzmirli'nin günlüğü, bir Adanalı'nın günlüğü, günlüğü olarak internette yayılan, büyük ihtimalle Yukon'da yaşamış veya Winnipeg'de yaşamış birinin yazdığı, <laughs> Toronto'da Toronto'da yazı sıcaklığı hiç görmemiş birinin işte Kanada çok soğuktur algısını yaratmasıyla yıllardır uğraşıyoruz biz mesela.
Çok mu soğuk?
<laughs> Çok soğuk.
Abi orası soğuk mu?
Abi ölüyorsunuz, şuraya bak ya.
Abi güneş var mı orada?
Kısa kol, şortla.
Ha bak şimdi arkamızdan koşacak hatta birisi.
Hı.
Çıplak koşuyor. Geliyor.
Hı.
Kız gelmiyor ama erkek. Hemen beklemeyin.
Ne? Ne?
Hop geliyor. Koştu. Hop koştu. Yarı çıplak. Ne? Yani Kanada sıcak.
<laughs> Bu tespit. Kanada sıcak demek şimdi yanlış oldu. Ontario şu an sıcak.
Ontario sıcak.
Diğer başka eyaletler de sıcak olabilir. Cansu demiş ki, bu arada Cansu'ya ve Tuna'ya selam. Birçok kişi Türklerle çok arkadaşlık yapıyor demiş ama Kanadalılarla arkadaşlık kurmak, sürdürmek öyle çok da kolay değil. Kültürleri bizim alıştığımızdan çok farklı. Biz daha sıcak insanlarız ve aynı dili konuşabildiğimiz, kendimizi rahat ifade ettiğimiz ortamları tercih etmemiz çok normal. Fransızlar Fransızlarla, Latinler keza kendi dillerini konuştukları ortamları tercih ediyorlar. Her kültürde aynı bu. Ama elbette İngilizce öğrenmeye gelmiş, tamamen yabancı ortamı reddeden, sürekli Türk ortamı kovalayanları kastetmiyorum. Bu tamamen zaman artı para kaybı oluyor. Buna bağlı olarak Türk ortamını tamamen reddeden, asla girmemcileri de anlayamıyorum. Yapılan yanlış olarak kendimden yola çıkarak söylüyorum, can havliyle bölüm okumasın kimse. Veya kendini tanımadan riskli bambaşka kariyer planları yapmasınlar. Benim gibi yemek yemeyi seven ama yapmayı sevmeyenler şef olurlar sonra demiş.
Çok güzel bağlamış sonunu.
<laughs> Bir de bir de öyle bir şey var mesela.
Sonuna katılıyorum. <laughs>
Yapılan hatalardan biri de bu gerçekten.
Neymiş?
Burada insanlar ilk geldiğinde bir bölüm okumak istediklerinde hangi bölüm daha çok para kazandırıyor, hangi iş daha çok kazandırıyor tarzında bir hata yapıyorlar ve o bölüme gidiyorlar.
Hmm, evet doğru, çok haklısın.
Sevmeseler bile. Hani Türkiye'de klasik olarak mesela biz turizm mezunuyuz. Hiç sevmeden okuduk yıllarca mecburen sistemden dolayı. Ama burada buraya geldiğinde senin bir bölüm seçme şansın var ve sevdiğin işi yapma şansın var. Ama gidip saçma sapan sırf parası iyi diye bir bölüm okuyorsun.
Evet.
Sonra o işi de yapamıyorsun sevmediğin için. Bu yapılan en büyük yanlışlardan biri.
Doğru doğru. Bunu zaten başka bir videoda, eğitimle ilgili olan bir videoda ben söylemiştim. Hani bana en çok özellikle dil okulunda çalıştığım dönemde bana şeyi soruyorlardı. Eray abi ben burada ne okuyayım?
Hı hı.
Ben de şey diyordum. Şu an Türkiye'de Ö S S olmasa ya da L G S neyse artık o ismin, ismini unuttum.
A S S, M S S, A P S ya bir sürü şey var.
Aynen, direkt geçiş hakkın olsa ne okurdun? Sen ne okumak istiyorsan onu oku. Burada daha fazla para kazanacağım diye bir şey okuma.
Şimdi Ekin'in yorumunu okuyacağım. Bununla alakalı da orada bir birleştirme yapacağım.
Yapıştır.
Unutmayayım, şimdiden söyleyeyim.
Yapıştır.
Ekin demiş ki, Ekin'e de selam orada. Ekin Türkiye'de akademisyen olarak çalışmış yıllarca ve buraya geldiğinde şimdi bambaşka bir kariyerde ilerliyor. Bu yüzden de onunla alakalı bir şey yazmış. Beklentilerini yüksek tutmak. Ben o işte çalışmam, bundan emir almam vesaire yapılan en çok yapılan yanlışlardan biri. Yeni geldiğin bir kıtada hemen hemen sıfırdan başlayacağını iyice anlaman gerek. Yoksa ikinci haftada yüzüne çarparlar durumu demiş. Ya evet, bu meslekle alakalı bir şey.
Doğru, çok doğru. Ya o biraz mesleki ego diye bir şey var ya, belirli bir süre sonra hani downgrade yapmayı, yani o kendi seviyenden biraz daha aşağı inmeyi insan kendi gururuna yediremiyor.
Hı. Hı.
Çünkü yıllarca o meslek için emek veriyorsun, zaman harcıyorsun ve bir yere geliyorsun. Sonra buraya geldiğinde onun iki kademe altında, üç kademe altında, hatta bazen on kademe altında bir yere başlamak. Örnek veriyorum. İşte Türkiye'de akademis, akademisyensin ama burada bir Tim Hortons'ta bir kahvecide çalışman gerekiyor ya da Uber yapman gerekiyor. Aradaki segment farkı çok yüksek. Hani insan bunu kabul etmiyor. O yüzden Kanada'da umduğumu bulamıyorum, bulamıyorum deyip geri dönebiliyor.
Mesela
Ki bence hani bu da kabul edilebilir bir şey. Herkes de burada sıfırdan başlamaya ya da işte beş seviye, on seviye altında başlamaya okey olmak zorunda değil. Nerede mutlu oluyorsa oraya dönüyor zaten.
aynen. Kimileri de mesela bunu Türkiye'de yaşayanların yazdıkları yorumlarda görüyorum özellikle. Bu statü farkını yani burada kölelik olarak nitelendiriyorlar neredeyse.
Hı hı.
İşte Türkiye'yi bıraktınız, bu güzel işlerinizi bıraktınız, işte buradan göç ettiniz, gittiniz orada kafede çalışıyorsunuz, gittiniz işte şoförlük yapıyorsunuz filan tarzında yorumlarla nitelendiriyorlar.
Hı hı.
Bu konularda da insanlar ikiye ayrılıyor. Zaten onu söyleyeyim, hiç göçmesin bile. Bu mentaliteyle buraya gelmenin hiçbir anlamı yok, üzülürsün.
Hı hı.
Bir ikincisi de bu statü duvarını yıktığında aslında seni çok büyük sürprizler de bekliyor Kanada'da. Hani ben Türkiye'de bir statüye sahibim, beyaz yakalıyım, burada da devam etmeliyim diye geliyorsun.
Hı hı.
Ama o kafandan statüyü atıp atıyorum ki şeye hobim var, elektrik işlerine, tamam mı? Yapmayı seviyorsun Türkiye'de ve burada onu meslek haline getiriyorsun. İnanılmaz paralar kazanma şansın var.
Evet. Evet var. O var. Yani burada Okuduğun bölümün hayatına etkisi yüzde yüz değil. Türkiye'de biraz öyle, ne okuyorsan oradan devam etmek zorunda kalıyorsun. Ama burada örnek veriyorum, aşçılık okudun ama başka bir yerde satış departmanında başladın. Zamanla orada ilerleyip belki direktör bile olabilirsin. Yani çok okuduğun alanın çok farklı dışında bir yerde.
Evet. Nehir demiş ki, bu da benim takıldığım konulardan biridir aslında. Burada daha yeniyim ama Avustralya'daki Türklerin, ki daha önce buradan orada yaşadığını anlıyoruz. Türklerin en büyük problemi orada yaşayıp parasını kazanıp bütün kolaylıklardan yararlandığı halde ülkeyi kötülemek ve sürekli Türkiye buradan şöyle iyi böyle harika deyip tabiri caizse yediği kaba pislemekti. Pislemekti. Ve belirtildiği gibi bilinçli bir şekilde sadece Türklerle takılmak veya onlardan uzaklaşmak, akışına bırakmak en iyisi demiş o da.
Bak en büyük yanlışlardan bir tanesi bu ya. Gerçekten buranın bütün zevkini, sefasını sürüp ama işte Türkiye gibi de değil ya diyen insanlara ben de çok fazla katlanamıyorum yani.
Bak bu yine yumuşatılmış hali. Hani bazen bunu söyleyebiliyorsun tamam bazı şeylerden dolayı. Bunun çok daha aşırılarından bahsediyoruz aslında.
Hı.
Hani Türkiye'de bazı şeyler gerçekten iyi. <laughs> Bunu ben de söylüyorum.
Ya evet evet ama şeyden bahsediyorum. Yani genel olarak.
Hani, ha, şöyle bir şey var.
Tam genellemeden bahsediyorum ya.
Oturuyorsun muhabbete. Ta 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 ta. Ya kardeşim bu Kanada'da hiç mi iyi bir şey yok diye söylemeye başlıyor. O zaman hani
Gerçi ya iyi yaşadığını saklıyor ama başına gelen kötü şeyleri sürekli anlatıyor. Ve o zaman da karşı taraftaki insan diyor ki o zaman geri dön.
hmm.
Dönüyor da bazıları.
<laughs> Evet.
<laughs>
Biz bir arkadaşı söyledik, dön dedik, döndü.
Döndü.
<laughs>
Madem öyle geri dön dedik. Döndü üç ay, üç ay sonra <laughs> döndü.
Aynen. Dedik bu kadar kötüyse dön kardeşim.
Evet ya bazıları o, onu görüyor.
Az dönüyor.
Biraz algıları açık bırakmak lazım artık.
Helal olsun be.
Yapacak bir şey yok yani.
Ay.
Yapıştır.
Son yorumu okuyorum. Emine Toprak demiş ki, yurt dışına tatile çıkmakla yaşamak arasındaki farkı unutup karşılaştıkları olumsuzlukları çok abarttıklarını düşünüyorum. Türkiye'den ayrılıp bu kadar uzaklara gelme nedenlerini unutmasınlar. Konfor alanınızdan çıkıp ülkenizden bayağı uzaklara gelmişsiniz. on gün tatil yapıp dönmeyeceksiniz. Alışmak, başka bir ülkede, başka bir dilde yaşamayı öğrenmek için zamana ihtiyacınız var. Unutmayın. Böylece yorumları okuduk. Yani tabii seksen, doksan, yüze yakın yorum var. Bunların hepsini yine okumak mümkün değildi. Aralarından bu sefer seçerek, genel olarak aynılarını okumayalım diye seçerek bu sefer ilerledik ve bu şekilde Türklerin dilinden Türklerin yaptığı hataları okumuş olduk. Doğru bir cümle kurmuşumdur umarım.
<laughs> Geldik bir videonun daha sonuna. Sizlerden Instagram'dan gelen yorumları burada birlikte paylaştık, tartıştık. Sizin de eklemek istediğiniz başka yorumlar varsa aşağıda yorum olarak ekleyebilirsiniz.
Başka yorumlarınız varsa da ekleyebilirsiniz. Yani mesela Eray'ın kayış kolu çıkmış, Evren'in bugün saçları yine dökülmüş, göbeği kocaman olmuş, hani zayıflayacaktın o koca popolu göt <laughs> falan diye.
Adam kendi önceden yorumları yazdı alta.
Vay. Aynen, ben şimdiden söyleyeyim de yazmayın diye artık ters psikoloji yapıyorum. <laughs>
O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kapatmadan önce
Abone olmayı eğer yeniyseniz, likelamayı filan unutmayalım. Yani bunlar bize güzel şeyler.
evet.
Emeğimizin karşılığı bu kadar. Ben de bir şey istemiyorum.
Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hadi gidelim buradan.
Hadi bye.
Hadi gidelim.
Gidelim buralardan. Dayanamıyorum.